Son bilgilere göre Slovenya-Hırvatistan arasında yer yer yol yapım çalışmaları devam ediyor. Çalışmaların tatil döneminde de devam etmesi durumunda Sıla yolcuları zaman zaman trafik sıkışıklıklarıyla karşılaşabilirler. Viyana Macaristan Belgrad hattındaysa şimdiye kadar bildirilen önemli bir yol çalışması bulunmuyor. Belgrad sonrası Türkiye'ye kadar Bulgaristan veya Makedonya Yunanistan güzergahı tercih edilebilir. Bulgaristan güzergahı Sıla yolunu Makedonya Yunanistan güzergahına göre yaklaşık 300 kilometre kısaltıyor. Bu güzergahın dezavantajı ise yolların büyük bölümünün tek yön ve bakımsız olması. Yaklaşık 480 kilometrelik Nis Kapıkule etabında yolların üçte biri otoban.
Biz Yunan'dan gideceğiz bu sene.
Ayrıca gasp ve hırsızlık olaylarından dolayı gece ve tek araçla seyahat etme tavsiye edilmiyor. Son yıllarda yollarda ve güvenlik konusundaki iyileştirme çalışmalarıyla gündüz geçilmek şartıyla tercih edilen bir güzergah. Makedonya-Yunanistan güzergahı ise Nis-İpsala arası 776 kilometre mesafede. Bu etapta özellikle Yunanistan'ın yollarının tamamına yakınının, Makedonya'da ise büyük kısmının otoban olması daha rahat bir yolculuk imkanı sağlıyor. Bu güzergahta güvenlik problemi de bulunmuyor. ADAC basın sözcüsü Klaus Rendel, izine girecek vatandaşlara iyi bir yol güzergahı çıkarmalarını ve yolculuk esnasında sık sık mola vermelerini tavsiye ediyor. Önemli bir diğer husussa sigorta seyahat belgesinin alınması. Vatandaşlar bağlı bulundukları sağlık sigortalarından alacakları bu belgeyle Türkiye'de Sosyal Güvenlik Kurumu'nun tüm imkanlarından yararlanabiliyor. Bu belge ekstra bir sigorta değil ve her sigortalının seyahat sırasında kullanmaya hakkı var. Örneğin AOK sigortalıları T Taksim A 11 formunu izin süresini kapsayacak şekilde AOK'dan alıp Türkiye'ye vardıklarında en yakın SGK şubesinde bunu ibraz ederek oradan alacakları belgeyle tüm Türkiye'de SGK'nın sağlık hizmetlerinden ve özel hastanelerin sağlık hizmetlerinden katılım payı hariç ücretsiz yararlanabiliyor. Almanya'da sigortadan alınacak seyahat sigorta belgesinin SGK'ya ibraz edilmediği sürece bir geçerliliği bulunmuyor. Öte yandan ADAC gibi otomobil kulüplerinin sunduğu seyahat sigortası imkanlarını da değerlendirmekte fayda var. Zira çok büyük bir ücret olmamasına rağmen sunduğu hizmetler sıla yolculuğu için oldukça önemli. Yolda arıza veya kaza durumunda yol yardımı, Almanya'ya kadar ambulans, uçak hizmeti gibi önemli hizmetler sunuluyor.
Sıla yolculuğu Almanya'dan Türkiye sınırına kadar ortalama 2800 kilometre süren uzun bir etap. Bu etapta sürekli kullanımdan dolayı araçların arıza yapma riski daha da yükseliyor. Seyahate çıkılacak araçların bakımının büyük bir titizlikle yapılması gerekiyor. Ayrıca araçla ilgili sigorta, yurt dışı trafik sigortası, ruhsat gibi belgelerin geçerli ve eksiksiz olduğu da kontrol edilmeli. Çoğu sürücünün yanında navigasyon bulundurmasına rağmen araçlarda bir yol haritası bulundurulmasını da öneren Randall, araçların kontrolden geçirilmesini tavsiye ediyor. Otoyolda herhangi bir kaza durumunda aracın yolun en sağına çekilmesini öneren Randall, bu tür durumlarda ADAC'nin tüm üyelerine 24 saat telefon ve elektronik postayla ulaşılması halinde hemen olay yerinde yardımcı olunduğunu söyledi.
Man kann den ADAC eigentlich aus der ganzen Welt.